Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Granny'den yeniden sinir ederek kaçmaya çalışacağız. Hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birinci gün yaz geldiğine göre başlıyoruz. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet. Bizim karakter uyanıyor. Tekrar bir dikkat çekme faslı. Şuraya yaklaşmıyorum. Şuraya yaklaştığımda ne oluyorsa birden vınlamasına içeri geliyor. Evet. Ses çıkarttık. Bekliyoruz gelmesini. Evet. Haydi biraz çabuk gel. Ses yok, gelme gitme sesi. Yok, gelmeyeceksen niye burada iki saattir duracak? Ulan sen de şimdi mi çıkmak aklına geldi? Neyse arkadaşlar, ikinci güne geçiyoruz. Bayağı hızlı oldu. Bir de Granny gelmemesinden dolayı da oldu. Bir insan sese gelir bakar gider. Ama orada sinsice bekliyormuş meğerse. Evet. Çabuk bir şekilde uyanabilirse bizim karakter. Evet. Şu dolapta ne varsa bir dolabın kapağını açtığımızda direkt vınlayıp geliyor. Evet, çabuk. Kapı açıldı. Tamam, şimdi geldi. Evet. Şimdi geldiğine göre bakalım. Çabuk gitsin de bir. Dolaşmaya başlayalım etrafı. Şurada bir şey yok gördüğüm kadarıyla. Çıkıyoruz. Dikkatli bir şekilde. Şu kapının orada kalmış. Dur bir. Bizim karakter duvara yapışmaktan ne olduğunu şaştı. Allah belanı vermeye ses. Bu sesli yerler bayağı gıcık eden yerler. Bir adım atıyorsun gıc, bir adım atıyorsun gıc, gıc, gıc. Ne diyecek? Da direkt ben buradayım diye bağırsın yerler. Bağırıyordu zaten. Neyse. Üçüncü güne geçtik. Bayağı hızlı bir şekilde oldu ama neyse. Evet. Şimdi biraz farklı bir şey yapacağız. Evet. Yaptık. Vınlamasına da gelmedi. İyi. Şuraya geldi geçti direkt ben hızlı bir şekilde. Hadi git.
Yok burada. Ne ara geldi de ne ara gitti bu? Evet. Aha. Aha, ses yaptık. Bana koş. Sen nereye geldin ya? Neyse arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam dördüncü güne geçeceğiz. Evet. Bakalım birazdan gelir sonuçta. Evet, doğru hatırlıyormuşuz. Evet, bakalım. Ben biraz da erken <laughs> söylüyorum. Şimdi bizim karakter biraz daha hızlı uyanabilirse daha güzel. Çabuk çabuk hızlı uyan biraz daha. Evet. Şimdi. Evet, ses çarptık şurada. Görebileceğimiz bir yerde. Tamamdır. Niye geldin buraya? Baktın, niye oraya gittin? Evet. Şimdi bu gitsin. Biz de öylece etrafı dolaşalım. Çıktı odadan. Evet. Dikkatli bir şekilde. E senin gibi ses de. Nerede sen de geldin? Daha az önce ses çıktı, bu anında bunun şurada. Neyse arkadaşlar, son güne geçiyoruz. Birazdan yası gelir. Yani beşinci güne geçtik. Evet. Bizim karakter biraz daha hızlı uyansa daha iyi olacak ama neyse, uyanamıyor bir türlü. Yavaş yavaş sakin sakin uyanıyor. Evet, bir hızlı uyan. Çabuk. Çabuk. Bunu da itelemiş hem de. Evet, hızlı bir şekilde girdik. Gördün mü? Niye iki saattir buraya bakıyorsun? Hadi git. Gitmek bilmiyor bu sefer de. Git. Bir git ya. Ha. Bir de tuzak bırakıyor. Evet, bir çabuk git ya. Tuzak da bıraktın. Git, aferin. Ne yavaş gidiyorsun? Ha? En sonda ya. Ne oldu? Zaten biz oraya görerek basacağız ya.
Hı hı. Çüş. Her yerde bir tane de tuzak olamaz ya. Allah belanı vermiyor. Şuradan dönüp dolaşalım diyeceğim de bakalım orada mı? Ne ara çıktın? <laughs> Neyse arkadaşlar. Game over sonu göreceğiz birazdan. Ben biraz erken söyledim ama neyse. Evet. Neyse arkadaşlar. Videomu seyrettiğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizlerle beraber bin aboneye ulaşalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Sonraki videomuzda görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.